Hepsize tekrardan merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brookhaven'daki gizemleri ve gizli yerleri keşfedeceğiz arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar yeni video, ne diyorum oğlum ben. Neyse şimdi hızlıca arkadaşlar, demin yaptıklarımı yaparsanız arkadaşlar siz de böyle gizemleri görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle gidiyoruz. Şöyle. Öyle güzel, öyle güzel gizemler ve gizli yerler var arkadaşlar. Çok güzel. Ben dur oyun sesini biraz kısmam lazım çünkü kulaklar çok ses geliyor. Çok güzel bir müzik yaptım da aynısı. Evet, şimdi biraz daha kısıldı. Hemen hızlıca gidiyoruz. Ben niye arabayla gitmiyorum peki? Neyse. Neyse böyle gidelim. Öncelikle arkadaşlar size yattaki gizemli yeri, gizemli ne ya? Gizli yeri göstereceğim. Ben de sizinle birlikte arkadaşlar ilk defa gidiyorum. Lan kaykayla nasıl yüzebiliyorum? Şimdi uf, bir tırcılık yapıyor dayının biri. Şimdi hızlıca şu E'ye bas çık ya vallahi. Evet arkadaşlar, yatın içine giriyorsunuz. Belki bunu bilmeyen kalmamıştır ama ben de zaten ben neden bugün konuşamıyorum ya? Arkadaşlar düşünün arkadaşlar, şeye geldiniz. Buradan geldiniz arkadaşlar. Böyle duş alıyorsunuz. Çok güzel değil mi? Bak hiçbir sıkıntı yok. Yanlışlıkla şöyle girdiniz. Aa, o da ne? Bir oda. Evet arkadaşlar, burası suçlu mekanı gördüğünüz gibi. Kapatayım, ekranı kaplamasınlar şöyle. Gördüğünüz gibi burası suçlu mekanı. Böyle buradan silahlar falan alabilirsiniz şöyle. Banyodayken birisi yanına çıksam ne der acaba? Böh, tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki gizemi gösterdik. İkinci olarak arkadaşlar şu yeni evde, yeni yani kamp evinde diyeyim artık, aynen kamp evi. Şöyle gidiyoruz. Kamp evi neredeydi? Heh.
Arkasında değilmiş, şuradaymış. Kamp evine gidiyoruz şöyle. Hızlıca gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bugün deprem oldu. Şeyde, Kahramanmaraş'ta. Geçmiş olsun Türkiye. Yoruma yazanları hepsini kalpleyeceğim. Şöyle arkadaşlar buraya girdiniz, kamp yapıyorsunuz böyle. Ne güzel değil mi arkadaşlarınızla altılı masa. Beşli masa pardon. Şimdi buraya giriyorsunuz. Şuraya çıkın denir şimdi. <laughs> Çıkın denir ne ya? Çıkın arkadaşlar şuraya. Allah seni. Of. Bir kere zıpladığınız anda gördüğünüz gibi böyle burada korkunç bebek var. Bebek. Böyle gizli bir yer arkadaşlar. 3 tane eşya var. Şuradan ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Burada ayna var. Ayna bir değişik bir ayna. Şöyle küçük ayna. Bir tane oturacak yer var. Biraz oturak şuraya. Altılı masanın bir sandalyesi burada şimdi. Hemen aşağı inelim. Çok gizli arkadaşlar burası. Burayı az bilen vardır diye düşünüyorum. Şurası nereye çıkıyor merak ettim. Arka tarafa çıkıyormuş. Tamam, hızlıca. Fazla merak değildir arkadaşlar. Şimdi nereye mi gidiyoruz arkadaşlar? Tabii ki de otele gidiyoruz. Bu sefer güzel bir araba alacağım. Yoksa biz böyle gide gide benim sevdiğim araba. Heh. Şunu alıyorsunuz. Şöyle güzel de modifiye edelim arkadaşlar. Hızını da 55 diyelim şöyle. Hıp hızlı gidelim. Modifiye edelim birazcık da. Of, tamam şimdi. Şunları kapat. Chat'te saçma saçma şeyler. Hızlıca şu evlerin oradan çıkayım diyorum. Aşağı ineyim direkt. Şey yapalım. Böyle daha hızlıymış ya. Biz ne kaykayla seyahat edip duruyoruz. Hop. Bakla bakla ana. Süreceğim tıra tüküreyim ben. Ehliyet almış enayi.
Bekle lan, şu video bitsin seni dövmezsem. Bunu zaten bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bunu bilmeyeniniz hiç yoktur. Olan varsa da yani bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar otel <laughs> neyse, şimdi onlara taktırmayın. Taktırmayın ne ya, çaktırmayın. Şimdi hızlıca şu evi oluşturuyorsunuz. Şehrin ışıklandırmasını fazla yapmışlar. Şöyle bir tane ev oluşturun. Tamam, bir tane oluşturduk. Şöyle hızlıca giriyorsunuz. Evin ışıkları niye kapalı bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar buraya E'ye tıklıyorsunuz yani. Tıklıyorsunuz arkadaşlar ve aniden ne oluyor lan? Evet. Gördüğünüz gibi. Öcüyüz biz artık buradaki. Böyle gezebilirsiniz. Oyun çok kötü oldu ama olsun. Evet arkadaşlar, bu gizemimizde çalış. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız derseniz ben de bilmiyorum. Ne oluyor lan bu oyuna? Oyun değişti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Açın lan kapıyı. Oyun bayağı bir değişti lan, ne oldu? Oyunu mu hacklediniz? Buradayım, evet. Her şey değişti. Çince bir şey oldu ya. Neyse, hızlıca şu son. Bu arkadaşlar çok güzel bir gizem. Çoğunuzun bilmediğini biliyorum ben de. Bilmediğimizi bilmiyorsa nasıl bileceksiniz? Tamam. Şimdi arkadaşlar chat'e şunu yazıyorsunuz. Chat'in biraz karma karışık, oraya bakmayın. Aidan Lee Wolf. Aidan Lee Wolf yazdıktan sonra lan beni mi keklediniz? Aidam yazmışım ya. Aidan deyip Aidan Lee Wolf ve inanıyorum öyle bir şey olacağını. Evet. Böyle oluyorsunuz arkadaşlar. Ayağınız yerden kesiliyor böyle. Bu bir anda ata bineyim diyorsunuz. Uçuyorsunuz, gördüğünüz üzere siz artık Spider-Man'siniz. Spider-Man es yolda. Evet. Şöyle bir.
<laughs> Olaya bak lan. Uçuyoruz resmen. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ben biraz daha uçmaya devam edeyim.